Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün sizlerle sıvı ölçme konusunu işleyeceğiz. Su, süt gibi sıvı maddeler litre ile ölçülür. Sıvı ölçüsünün temel birimi litredir arkadaşlar ve litreyi biz L harfi ile gösteriyoruz. Şimdi litrenin katlarına bakalım. bir kilolitre litrenin bin katıdır arkadaşlar. bir hektolitre litrenin yüz katıdır. bir dekalitre litrenin on katıdır. Litreyi L harfiyle gösteriyoruz dedik ve yazdık buraya. Ve bir alt katlarına bakalım. bir desilitre litrenin onda biridir. bir santilitre litrenin yüzde biridir. bir mililitre litrenin binde biridir arkadaşlar. Şimdi burada bir kilolitre bin litreye eşit. bir hektolitre yüz litreye eşit. bir dekalitre on litreye eşittir arkadaşlar. bir desilitre sıfır tam onda bir litreye, bir santilitre sıfır tam yüzde bir litreye, bir mililitre sıfır tam binde bir litreye eşittir arkadaşlar. Büyük birimler küçük birimlere çevrilirken her adımda on ile çarpıyoruz. Mesela aşağı doğru indiğimiz her adımda merdivenimizden on ile çarpıyoruz arkadaşlar. Küçük birimler büyük birimlere çevrilirken her adımda ona bölünür. Yani aşağıdan yukarıya doğru çıktığımız her adımda on ile bölme işlemi yapıyoruz. Örneğimize bakalım. iki tam onda dört litre kaç mililitredir diyor. Şimdi aşağı doğru inerken kaç basamak iniyorum ben? bir, iki, üç basamak iniyorum. O zaman bin ile çarpacağım. bin ile çarparken iki tam onda dördü çarpı bin dediğimizde önce bir virgül gidiyor. Geriye kalanlar da sıfır olarak yanına yazılıyordu. Yani iki bin dört yüz mililitreye eşit olacak arkadaşlar. bin iki yüz elli santilitre kaç litredir diyor. Santilitreyi litreye çevirirken iki adım yukarı çıkıyoruz. Yani bin iki yüz elliye yüze bölüyoruz arkadaşlar. Önce bu sıfır gitti. Sonra paydadaki sıfır kadar basamağa virgül kaydırıyorduk biz. O zaman on iki buçuğa eşit oldu. Yani on iki buçuk litreymiş arkadaşlar. dört litre kaç santilitredir diyor. Litreden santilitreye bir iki basamak iniyorum. O zaman ben dört çarpı yüzden dört yüz santilitre olarak buluyorum arkadaşlar. sıfır tam onda beş litre kaç santilitredir diyor. Bak litreden santilitreye yine iki basamak iniyorum. Yani yüz ile çarpacağım. sıfır tam onda beşi yüz ile çarptığım zaman Bir tane virgül kaydırıyorum. Bir sıfır gidiyor. Geriye kalan sıfırı da yanına yazıyorum. Yani elli santilitreye eşit oldu arkadaşlar. yirmi üç mililitre kaç santilitredir diyor. Bak, mililitreden santilitreye bir basamak var. O zaman biz ne yapıyoruz bunu? ona bölüyoruz arkadaşlar. yirmi üç bölü on. Paydadaki sıfır kadar virgül kaydırıyorduk. O zaman iki tam onda üç olacak. iki tam onda dört litre kaç mililitredir diyor. Bak, litreden mililitreye bir, iki, üç basamak geliyorum. Yani ben bunu binle çarpacağım. iki tam onda dört çarpı bin diyorum. Bir sıfırla virgülümüz buraya geliyor. yirmi dört oluyor. Geriye kalan iki sıfır da yanına yazılıyor. Yani iki bin dört yüz olarak buluyorum arkadaşlar. Şimdi iki yüz altmış tam onda sekiz santilitre kaç litredir diyor. Santilitreden litreye giderken iki basamak yukarı çıkıyorum. O zaman ben bunu yüze bölüyorum. iki yüz altmış tam onda sekiz bölü yüz. Neydi? Basam paydadaki sıfır kadar payda virgül kaydırıyorduk. iki tane o zaman bir, iki dedim. iki tam binde altı yüz sekiz litre oldu. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Bir kafeteryada elli mililitre çay alan fincanlarla günde üç yüz fincan çay satıldığına göre toplam satılan çay kaç litredir diyor arkadaşlar. Şimdi önce biz elli mililitreden üç yüz fincan satıldığı için elli çarpı üç yüzden ne kadar satıldığını bakıyorum. on beş bin mililitre çay satılmış. Ama benden litre cinsinden istiyor. Mililitre ile litre arasında üç basamak vardı. O yüzden ben bunu bine böleceğim arkadaşlar. Yani on beş bin mililitre on beş litreye eşittir arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza bakalım. kırk santilitre artı iki buçuk litre artı iki yüz mililitre işleminin sonucu kaç litredir diyor. Şimdi işleminin sonucunu litre cinsinden istediği için ben hepsini litreye çevireceğim. Önce kırk santilitre, santilitre ile litre arasında iki basamak olduğu için sıfır tam onda dört litreye eşit olduğunu buluyorum. iki bin pardon, iki yüz mililitre, litre ile mililitre arası üç basamak olduğu için sıfır tam onda iki litreye eşit. Zaten burada da iki buçuk litreyi vermiş arkadaşlar. Benden bunların toplamını istiyor. sıfır tam onda dört artı sıfır tam onda iki artı iki buçuk. Bu da üç tam onda bir litreye eşit oluyor arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza bakalım. iki buçuk litrelik dolu bir sürahideki sudan yüz elli mililitrelik bardak ile beş defa içilirse sürahide kaç santilitre su kalır diyor. Şimdi yüz elli mililitreden ne kadar içildiğine bakalım. Önce iki buçuk litre iki yüz elli santilitreye eşit. Bunu bulalım. Sonra mililitre. yüz elli mililitreden beş defa içmişse ne olacak? yedi yüz elli mililitre içmiş arkadaşlar. Şimdi santilitreye çevirirsek bunu yetmiş beş santilitreye eşit. Yani yetmiş beş santilitrelik suyu içmiş oluyor. O zaman iki yüz elliden yetmiş beşi çıkarırsam ben yüz yetmiş beş santilitre olarak bulacağım arkadaşlar. Diğer sorularımıza bakalım. Bir zeytinyağı üreticisinin elinde beş yüz litre zeytinyağı vardır. Bu yağı yirmi beş santilitrelik şişelere koyarak satmak istediğine göre bu iş için kaç şişe gereklidir diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, beş yüz litre zeytinyağı. Önce santilitreye çevireceğiz bunu. beş yüz litre ne olacak? elli bin santilitre olacak. E şimdi yirmi beş santilitrelik şişelere boşaltacağı için elli bini yirmi beşe bölüyoruz arkadaşlar. O yüzden iki bin şişe buluyoruz. Diğer sorumuza bakalım. sıfır tam yüzde dört kilolitrelik su dolu bir depodan her gün otuz litre su kullanılırsa bir hafta sonra depoda kaç litre su kalır diyor. Önce ben bunu litreye çeviriyorum. Kilolitre eşittir iki yüz kırk litreye eşit. Çünkü üç basamak var. bin ile çarpıyorum. Bir haftada ne kadar kullanıldığına bakacağım. yedi çarpı otuzdan iki yüz on litrelik su kullanılmış. E, tamamı iki yüz kırktı. iki yüz kırk eksi iki yüz ondan otuz litre kalmıştır arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Bir aracın deposu kırk sekiz litre yakıt almakta ve araç her kilometrede altı santilitre yakıt harcamaktadır. De, dolu bir depo ile yola çıkan araç altı yüz kilometre yol gittiğinde deposunda kaç litre yakıt kalır diyor. Şimdi kırk sekizlik yakıtımız varmış. altı santilitreyi önce biz bulalım. altı yüz kilometrede altı çarpı altı yüzden üç bin altı yüz santilitre yakıt kullanmıştır arkadaşlar. Şimdi üç bin altı yüz santilitrede otuz altı litreye eşittir. Şimdi kırk sekiz litre yakıt varmış zaten. otuz altısını kullanmışsa kırk sekiz eksi otuz altıdan geriye on iki litre kalıyor arkadaşlar. Şimdi sıvı ölçme ve hacim ölçme birimleri birbirine çevrilebiliyor arkadaşlar. bir desimetre küp bir litreye eşit. Hacim ölçmeyi öğrenmiştik. O yüzden bunu daha kolay anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi bir desimetre küp bir litreye eşit ise beş desimetre küp beş litreye eşit olacak arkadaşlar.
iki litre neye eşit olacak? Şimdi iki litre iki desimetre küpe eşittir. Ama bizden santimetre küp cinsinden istiyor. Şimdi desimetre küp ile santimetre küp arasında bir basamak var. Ama hacim ölçmede her basamakta bin olarak işlem yapıyorduk. O yüzden ben iki ile bini çarpacağım. iki bin santimetre kübe eşit olacak arkadaşlar. sıfır tam onda bir metre küp kaç santilitredir diyor. Önce ben bunu desimetre kübe çevireceğim. Şimdi metre küp ile desimetre küp arasında bir basamak var. O yüzden ben sıfır tam onda biri bin ile çarpıyorum. Bunu yüz olarak buluyorum. Şimdi yüz desimetre küp yüz litreye eşitti arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu kaç santilitreye eşittir diyor. Şimdi yüz desimetre küp yüz litreye eşit ise santilitreye inerken iki basamak vardı. O yüzden bir, iki, üç, dört oluyor. Yani on bin santilitreye eşit oluyor arkadaşlar. yüz santimetre küp kaç litredir diyor. Şimdi yüz santimetre küp sıfır tam onda bir desimetre küpe eşittir. bir desimetre küp bir litreye eşit ise sıfır tam onda bir desimetre küp sıfır tam onda bir litreye eşit olacak arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. Yandaki şekilde verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki akvaryumun hacminin kaç litre olduğunu bulunuz diyor. Hacim neydi? Tüm kenarların çarpımı, ayrıtların çarpımıydı. yirmi çarpı otuz çarpı altmıştan biz otuz altı bin santimetre küp olarak buluyoruz arkadaşlar. Şimdi otuz altı bin santimetre küpü desimetre küpe çevireceğiz. Santimetre küp ile desimetre küp arasında bir basamak olduğu için bunu bine bölüyoruz. Yani otuz altı bin santimetre küp otuz altı desimetre kübe eşit olacak. E şimdi bir desimetre küp bir litreye eşitti. O zaman otuz altı desimetre küp otuz altı litreye eşit olacaktır arkadaşlar. Diğer sorularımıza bakalım. Ayrıt uzunlukları iki metre olan küp şeklindeki dolu su deposundan beş yüz litre su kullanılırsa depoda kaç litre su kalır diyor. Şimdi ayrıt uzunlukları iki ise biz küpün hacmini bulurken bütün ayrıtları birbirine eşit olduğu için ikinin kübü şeklinde bulacağız. iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz metreküp olarak buluyorum. Şimdi sekiz metreküp kaç desimetre küptür ona bakalım. sekiz metreküp desimetre küple metreküp arasında bir basamak olduğu için sekiz bin desimetre küpe eşit, yani sekiz bin litreye eşittir arkadaşlar. Şimdi beş yüz litre su kullanılıyormuş bu depodan. O zaman ben sekiz binden beş yüz litreyi çıkarırsam ne olacak? yedi bin beş yüz litre kalacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Ait uzunlukları elli santimetre, seksen santimetre, yüz yirmi santimetre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki depodaki su saniyede altı litre su akıtı ile kaç saniyede boşaltılır diyor arkadaşlar. Şimdi önce biz bunları ne yapalım? Litre olduğu için önce bunları desimetreye çevirelim arkadaşlar. elli santimetre beş desimetreye eşit. seksen santimetre sekiz desimetreye eşit. yüz yirmi santimetre de on iki desimetreye eşit. Şimdi biz bunları çarparak hacimlerini bulalım. on iki çarpı sekiz çarpı beşten ne yapıyoruz biz bunu? dört yüz seksen desimetre küp olarak buluyoruz. Yani dört yüz seksen litreye eşit oluyor arkadaşlar bunlar. Şimdi bu depoda saniyede altı litre su akıtıyormuş. O zaman dört yüz sekseni altıya bölersek kaç saniyede akıttığını bulacağız. dört yüz seksen bölü altıdan seksen saniyede boşaltılacağını görüyoruz arkadaşlar. Bugünlük konumuz bu kadar. Konu tekrarı yapıp soru çözmeyi ihmal etmiyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.